Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. İmam Buhari'nin nakletmiş olduğu hadiste, Abdullah bin Ömer'in rivayet etmiş olduğu hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman, Müslümanın dilinden ve elinden salim olduğu kişidir. Bu İmam Tirmizi'de ve Nesai'de ise Müslüman insanların dilinden ve elinden salim olduğu kişidir diye geçiyor. Alimlerimiz diyorlar ki evvela dil söylüyor, çünkü bir insana dille daha büyük zarar verebilirsiniz. Elle zarar vermeye kalksanız insanlar kendilerini savunabilir ama dille saldırdığınız zaman dille çok daha büyük bir zarar, çok daha büyük bir tahribat yaparsınız. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman, Müslümanın, diğer bir rivayette Müslüman insanların dilinden ve elinden salim olduğu kişidir diyor. Bu adamın dili kamil bir müminin, hatta bırakın kamil bir müminin, kamil bir Müslümin, azıcık vicdanı olan, azıcık Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hidayetine, sünnetine saygısı olan, Kur'an'a saygısı olan sıradan bir Müslümanın dili değil. Sıradan bir adam değil bu. Bu lisanla gider etrafındakiler, gider onu takip edenler çok can yakar, çok zulüm yapar, çok haksızlık yapar. Dese ki, hem de camide, dese ki bir peygambere yapılan hakaret kabul edilemez. Ama kişi ayrıdır, davranışı ayrıdır. Biz birisinin davranışını kabul etmeyebiliriz, nefret edebiliriz ama şahsından nefret edemeyiz. Bunu dese yangını söndürecek, huzur getirecek, sükut getirecek ülkesine. Ama hayır, istediği yangındır, istediği kandır, sadece iktidarı için. Kendisine Allahu Teala'nın bütün vasıflarını üzerine taşıyan adam dendiğinde, haşa yapmayın böyle bir şey demeyen adam, bakaraya makara diyen ama suç ortağı olanı ödüllendiren adam kalkıyor, peygamber kürsüsünde, camide nefret kusuyor. Ve güya bu adam halifelik getireceğini, İslam'a göre bir nizam getireceğini söylüyor. Hazreti Muhammed'in ne dediği ortadadır. Sizin takip ettiğiniz kimdir?